Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir saç tava tarifiyle geldim. Üstelik bu tarifi deneyenler tekrar yemek isteyecek. Tarifimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Lezzetli mi lezzetli olan saç tava tarifine geçelim. Öncelikle pilavımız için bir su bardağı pirinç, iki su bardağı normal su, üç tatlı kaşığı arpa şehriye, bir tane küp şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı tereyağı, iki üç damla limon suyu. Öncelikle pilav yapacağımız tavamızı alıyoruz. İçerisine sıvı yağımızı ekliyoruz. Yağımız kızdıktan sonra içerisine üç tatlı kaşığı arpa şehriyemizi ekliyoruz. Kavurmaya başlıyoruz. Arpa şehriyemiz kavrulduktan sonra içerisine bir su bardağı yıkanmış pirincimizi ekliyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Pirinçlerimizin içerisine bir tane küp şekerimizi atıyoruz. İçerisine limonumuzu da sıkıyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Pirinçlerin içerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekliyoruz. Pirinçler kavrulduktan sonra içerisine tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağı eridikten hemen sonra suyumuzu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Pilavımızın kapağını kapatıp altını kısıp pişmesini bekliyoruz. Saç tavamıza geçelim. beş yüz gram dana eti, iki tane kabukları soyulmuş küp küp doğranmış domates, üç tane yeşil biber, yarım çay bardağı sıvı yağ, birer çay kaşığı kekik, toz biber, karabiber, bir tatlı kaşığı tuz. Saç tavamızı ocağa alıyoruz. Üzerine sıvı yağımızı ekliyoruz. Sıvı yağımız kızdıktan sonra etlerimizi atıyoruz. Kavurmaya başlıyoruz. Etlerimiz suyunu bırakırken pilavımız pişmeye devam ediyor. Ve pilavımız pişti. Etlerimiz suyunu çekene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Etim dana eti olduğu için kuzu etine göre biraz zor pişiyor. O yüzden bir çay bardağı sıcak su ekliyorum. Etler suyunu çektikten sonra biraz sıvı yağ ekliyorum. Etleri birazcık daha kavurduktan sonra içerisine yeşil biberlerimi ekliyorum. Yeşil biberlerim de etlerle bütünleştikten sonra içerisine domateslerimi ekliyorum.
Domatesler suyunu salıp çekene kadar kavurmaya devam ediyorum. Kavurduğum etlerin içerisine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Son olarak içerisine kekik, toz biber, karabiber olan baharatlarımı ekleyip karıştırıyorum. Saç tavamı ocaktan alıyorum. Saç tavamın orta kısmını açıyorum. Yaptığım pirinç pilavını ekliyorum. Üzerine de karabiber serpiyorum. Ve o muhteşem saç tavam hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlar kısmına yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.